Arkadaşlar güneşlenen sazanlara bakın. Yemin ediyorum. Şuna bak, kol gibi. Tam şurada. İki tane yan yana. Çıkıyor mu kamerada? İnşallah çıkıyordur. Tam önümde güneşleniyorlar ya. Ama yeme rağbet etmiyorlar. Şimdi solucanla deneyeceğim. Bakalım alabilecek miyiz? Çıkıyor mu acaba kamerada? Gözüküyordur inşallah. İki tane. Vallahi muhteşem ya. Hiç hareketli de değiller. Otların dibinde tamamen oynuyorlar. Muhteşem. Bak, devamlı hareket var. Devamlı. Hadi bakalım gel. Ah be, ah be, ah be. Şu otlar olmasa bu iş tamam da. Hatta balığın kuyruğu göründü. Şu otlar olmasa bu iş tamam da. Neyse. Şuna bak ya. Abi otu mu çekeceğim, balığı mı çekeceğim, neyi çekeceğim yani? Yani kurşunun geldiği hale bak. Stroperi aşağı indirmiş. Kaçırdık bugün. Çok kaçırdık. Bu şey için. Bu otlar sebebiyle. Olsun. O heyecanı yaşamak da güzel. Hadi bir daha gönderelim bakalım. Yem duruyor daha.
Aldık gibi de küçük. Küçük. Hadi be, kadife aldık be. Kadife aldık. Küçücük. Dur kuzum dur. Kadifeyi bilmeyen var mı arkadaşlar? Kadife kıymetli bir balık. Yani bir İsrail sazanı gibi değil. Bunlar çok büyüyorlar. Daha bu kocaman olacak. Daha bu kocaman olacak, çok kaygan. Hadi git sen büyü, senin ne işin var ya? Hadi bakalım. Bunlar 5 kilo 10 kiloya kadar çıkıyor. Geri bırakacağız. Aferin sana. Ya burası İsrail sazanı kaynıyordu. Demek ki kadife de buraya girdiyse bayağı güzelleşti bura. Aldık. Ulan iyi. Ah be, ota sarma bak. Sarma gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Otu bırak otu. Otu bırak be. Of of. O kadar ottan balık mı gelir ya? Şu hale bak. Neyse güzeldi. Güzeldi güzeldi. Yarıya kadar geldi hissettim. Bıraktı. Kart. Dur kancadan tutayım. Tamam. Oğlum dur ya. Dur ya. Tamam. Tamam. Gördüm aşağıda. Çıktı. Bu kadar. Allah Allah. Hadi git.
Ağzında solucan var ya. Tükür. Benim yemimden uzak dur. Adamı heyecanlandırıyorsun. Gitti. Ben de büyük balık geldi sandım. Bayağı bir çekti ya. Var burada. Ara sıra denk geliyor işte. Burada denemeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve buradan kesinlikle balık alırım. Bugün olmadı. İnşallah bir dahaki sefere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.